Tvit Tvit Anadolu'ya hoş geldiniz. Bugün sanatla zanaatın en çok kesiştiği mesleği yani berberlerimizi konuşacağız. Azerbaycan'da müşterilerinin kafasına Ferdi Tayfur figürü kazıyan berber kardeşimiz e, konumuz olacak. Ne diyorsun Mahmut'cum bu tweet'e?
Tvite baktığımda ben kazılan figürü daha çok Orhan Gencebay'a benzettim ve müşterisi başının arkasını görmediği için e, bir şekilde şaka yapıldığını düşündüm müşteriye. Sonra biraz daha dikkat ettim ve müşterinin zaten küçük bir çocuk olduğu için yani kafasının arkasını görse de berbere bir şey yapamayacağı için bunun şaka olduğundan <laughs> emin oldum. Sonuçta sosyal deney de olsa deneyi yapan insan hani dayak yeme riskini elimine etmesi gerekiyor. Yani halk arasındaki tabiriyle egale etmesi gerekiyor bu şey riski.
Evet yani gerçekten mesela şey olsa bir Ferdi Tayfur hayranına Orhan Gencebay kazınsa falan pürüz çıkabilir yani şey. Ee,
Evet, bu büyük bir ama çocuk olduğu için "Ya yürü git işine" deyip bir tokatla gönderirsin çocuğunu sen.
ya şaka da olsa yani deney de olsa bu tweet gösteriyor ki bize devir inovasyon çağı, icat çağı. Yani kendisini yenilemeyenler, orijinal bir şey yaratamayanlar yitip git- gidecek ve oyun <laughs> dışında kalacak ve inovasyon dünyasında bir gerçek var.
Oyunun dışında kalacak.
Fikir hiçbir şeydir, uygulama her şeydir. Ve Türkiye'de ben sayısız berberi şey dediğini duydum. Yok işte ben bilmem ne figürü yapayım işte. Futbolcu olabilir, işte sanatçı olabilir, siyasal bir devlet adamı olabilir ama sadece konuşmak yetmiyor yani. Bu işte uygulayan kazanıyor ve onu da e, Azerbaycanlılara kaptırmış durumdayız yani. Nasıl böyle bir şey yaptık inanamıyorum. Yani Türk berber kardeşlerimize artık bu bir uyarı çığlığı, bir kırmızı alarm olsun bence.
Bir kendilerine gelsinler mi diyorsun?
Yani bir e, İngilizce'de wake up call denir yani uyandırma uyandırma çağrısı.
Ya bizde berberler ya da daha doğrusu yani daha doğru bir ifadeyle benim gittiğim berber o günkü ruh haline göre tıraş yaptığından ben yaklaşık yirmi senedir falan herhangi bir şey anla- anlatmakla ne vakit kaybediyorum ne sinirlerimi bozuyorum. Yani şu şekilde düşünüyorum ben. Sonuçta adamın işi bu. Yani ameliyata girerken doktora işte safra kesesini komple al, bağırsakları da uçtan uçtan kısalt gibi bir talimat vermiyoruz. Doğru mu? Doğru. Ya ben böyle ilerliyorum yani.
Doğru. Ya çok doğru. Biz e, defalarca daha önceki yayınlarımızda da vur- vurguladık yani. Her işi ustasına bırakın diye işte mesela sanayide diş çekme işlemini de bir ustaya bırakan bir kardeşimizi e, tartıştığımız bir yayınımız oldu falan. Yani
Ya bunu da zaten söylemekten asla vazgeçmeyeceğiz yani.
yani her işi ustasına bırakın.
Erbabına, işi erbabına bırakmak.
<laughs> İşi erbabına bırakın. Ha. Şimdi gerçekten e, dediğinde şöyle bir şey görüyorum ben yani mesela hani ben inovasyon icat dedim, bu iş berberde bitmiyor. Müşteri de önemli yani senin gibi yeniliğe ve berberin deneysel yaklaşımlarına açık birisini bulmak da kolay değil yani.
Tabii açık açık fikirli olması lazım herkesin yani. Bu toplumda yaşayan her bireyin açık fikirli olması. Sadece berberlerin açık fikirli olmasıyla hiçbir yere varamayız yani.
Evet. Yani kendini berberlerin sanatkar ellerine bırakabilecek e, ve ona bu kadar güveniyor olan insanlar lazım. İşte ve bunu bulmak da o kadar kolay değil yani. E, ama e, yani bunun sonucunda da inşallah ben seni de bir gün kafanın arkasına Ferdi Tayfur kazınmış olarak
Ben gurur duyarım açıkçası.
<laughs> e, görebilirim inşallah.
Çünkü görmüyorum. Kafamın
Yani şeyi alışması lazım insanların yani. Mesela böyle bir e, deneysel çabaya giren bir berberde on seferden dokuzunda yaşanacak facia e, artık kafanda mesela yani en iyisi Ferdi Tayfur hayranısındır ama arkanda Orhan Gencebay figürü vardır. Ya da saçma sapan bir şey de kazınmış olabilir yani. <laughs> Arkana. Yani şöyle diyorum ben.
<laughs> Bu güven pardon, bu güven meselesi sonuçta güvenmek zorundasın.
<laughs> Ha, söyle.
Sen o koltuğa oturuyorsan bazı şeyleri göze almak zorundasın yani.
<laughs> Yani şöyle diyebilir miyiz Mahmut'cum? Hem berber hem müşteri hem de güven altyapısı lazım. Yani bir ekosistem lazım.
Üçlü üçlü sac ayağı dediğimiz <laughs> ya ben hep söylüyorum.
Tvit Tvit Anadolu'nun üçlü sac ayaklarından birine daha rast geldik burada.
Şahit şahit olduk. Ya ben hep söylüyorum yani berberle müşteri arasındaki ilişki kesinlikle karşılıklı güvene dayanan bir ilişki. Hatta bir adım ötesine gidiyorum ben. Bir nevi Katolik nikahı gibi bir şey. Ben mesela kendi adıma konuşayım. elli yaşındayım. Bugüne kadar gittiğim berber sayısı üç. O da hani başka şehirlerde işte ciddi bir süre geçirmek zorunda kaldığım için. Yoksa hani o karşılıklı atışmalar, laf sokmalar, işte el şakalarıyla tam bir evlilik kurumunun bir göz şeyidir, imajıdır yani şey berber müşteri arasındaki yaşanan şeyler.
Hı hı.
Tabii dayamalardan bahsetmiyorum bile.
Hmm. Yani ne demişler Mahmut'cum? Karıyla koca arasına kimse giremez. Ee, o yüzden ben de bir şey diyemiyorum yani. Burada kapatalım bu yayını bence.
Ve tüm berberlere, Türk berberlerine selam olsun yani.
<laughs> Selam olsun.